Önerinin gerekçesini açıklamak üzere öneri sahibi Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Eskişehir Milletvekilimiz Sayın Utku Çakırözer. Süremiz 5 dakika Sayın Çakırözer.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak sizlerden bir talebimiz var. Türkiye'de son yıllarda giderek artan beyin göçü gerçeğini birlikte milletin temsilcileri olarak masaya yatıralım, araştıralım diyoruz. Sizlerin desteğini istiyoruz. Bu gerçek Türkiye'de yurttaşlarımızın hepimizin etrafında var. Komşularımızın, arkadaşlarımızın birer birer aileleriyle birlikte bu ülkeyi terk ediyor olması meselesi hepimizin meselesi. Meseleye bana ne, giderlerse gitsinler ya da gidenler haindir diye bakarsak bu sorunu asla çözemeyiz. Bu mesele yabancı bir gazetede yayınlandı diye Türkiye'nin gündemine gelmiş değil. Tartışmayı o yazı alevlendirdi. Bu doğru. Ama birkaç yıldır onlarca makale çıktı hem Türk hem de dünya basınında. Sadece muhalif kesimler de dile getirmiyor bu meseleyi. İşte Türkiye Gazetesi, Yeni Şafak Gazetesi'nde değerli meslektaşlarım bu konuyu tartışmaya açtılar. Cumhurbaşkanı, Bilim ve Sanayi Bakanı beyin göçünü tersine döndürecek projeler açıklıyorlar, teşvikler veriyorlar. Yani bu mesele New York Times yazsa da yazmasa da herkesin dilinde bu ülkenin ortak derdi. Bakın Türkiye'den yurt dışına göç edenlerin sayısı geçen yıl 113 bine ulaşmış. Bu rakam bir yıl önce yani 2016'da 69 binmiş. Yani %63 artış var. Türkiye'ye gelenler de oldu diyebilirsiniz ama rakamlar incelendiğinde 2016 ile 2017 arasında gelenler arasında çok yüzde birkaç, yani 1-2 diyebilecek bir artış söz konusu. Gidenlere ilişkin çeşitli araştırmalarda önemli unsurlar ortaya çıkıyor. Büyük çoğunluğu 25 ile 35 yaş arasındaki gençlerimiz. Önemli bölümü iyi yetişmiş, iyi eğitimli meslek sahibi. Mesela Hollanda'ya son bir yıl içinde 1000'in üzerinde mühendis, doktor başvurmuş, Ar-Ge'ci başvurmuş. Ayrıca yurt dışına göç eden kadınların oranı giderek artmakta. %37'den %42'ye çıkmış. Bir de Türkiye'yi terk eden varlıklı yurttaşlarımız var. Bakın 2 yıl içinde toplam 12 bin girişimcimiz dediğimiz varlığı milyon dolar üzerindeki yurttaşımız parasını, yatırımını yurt dışına götürmüş. Türkiye dünyada en çok girişimcisini kaçıran 3. ülke konumunda. Amerika'da konut alan yurttaşlarımızın sayısı bir yılda 6 kat artmış. Elindeki parayı biriktirenler 500-600 bin euroya AB ülkeleri Malta'da, İspanya'da, Portekiz'de vatandaşlık peşinde koşuyor. Bakın raporu yazan yabancı örgüt bile diyor ki 2 yıldır üst üste 6 bin milyoner Türk'ün ülkesini terk etmesi kaygı vericidir. Çünkü bunların yerine aynı hızla yeni milyonerler doldurmamaktadır. Yani zenginliğimiz azalıyor, yurt dışına kaçıyor değerli arkadaşlar.
Değerli arkadaşlarım, bir yanda bu ülkenin iyi yetişmiş beyinleri, mühendisleri, hekimleri, eğitimcileri ülkeyi terk ediyor. Diğer yanda ise bu ülkede ekmeğini kazanıp sermayesini arttıran varlıklı yurttaşlarımız vatanımızı terk ediyor. Bunların tamamı ülkemizin ileri sanayi toplumuna, bilgi toplumuna, çağdaş topluma ulaşması için anahtar konuma sahip insanlar. Geleceğimiz dediğimiz gençlerimizin yurt dışına gitme isteğinde son yıllarda büyük artış var. Geçmişte de oldu. İnsanlar gidebilir, isteyebilir. Ama bir fark var bu kez. Hiçbiri dönmek istemiyor. Amaç bir an önce bilgiyi, donanımı kazanmak da eskiden geri dönmekti. Şimdi öyle değil. Değerli arkadaşlarım, hepimizin çevresinde var, bu tartışma yürüyor. İnsanlar vatanını, sevdiklerini, arkadaşlarını, dostluk, kardeşlik ortamını isteyerek seve seve terk etmez. Peki o zaman bu ülkenin sorunu nedir? Sorunun bir ayağı hiç şüphesiz ekonomik. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin uyguladığı zengini daha zengin, fakiri daha fakir kılan politikalar. Eğitimli işsiz oranı milyonları geçmiş durumda. Göçenlerin bir bölümü bu nedenle gidiyor. Sorunun bir diğer ayağı ise profesyonel hayatın her alanında liyakatin, bilginin, eğitimin bir kenara bırakılması. Bakın üniversitelere AKP milletvekilleri, büyükelçilere AKP milletvekilleri atanıyor. Kamu kurumlarında, hastanelerde iyi eğitimin, bilginin, yetkinliğin, çok çalışmanın değeri yok. Onların yani liyakatin yerini yandaşlık, partiye, tarikatlere ya da bazılarının deyimiyle davaya sadakat almış, eşi dostu kayırmacılık almış durumda. Öyle olunca da gençlerimizin, yetişmiş yurttaşlarımızın bu ülkeye dair umutları, gelecek hayalleri azalıyor. Umudunu, hayalini, planlamasını başka ülkelere bırakıyor. Sorunun belki de en önemli ayağı ise demokrasi değerli arkadaşlarım. Özgürlükler alanındaki geri gidişimiz. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarında tek adam yönetiminin baskıcı yönetimi, yasakçı yönetimi, kutuplaştırıcı siyasetin hayatın her alanına yansıması. Bir keyfiyet rejimi kuruldu, iktidar üzerinde hiçbir denge denetim mekanizması kalmadı. Bakın göstergelerde hukukun üstünlüğünde 113 ülke arasında 101. sıradayız. Basın özgürlüğünde 180 ülke arasında 157. sıradayız. Küresel Barış Enstitüsü'nün araştırmalarında 163 ülke arasında 149. sıradayız. Medya baskı altında, sivil toplum korkutulmakta, hedef gösterilmekte. Türkiye'de on binlerce yurttaşımız düşünceleri nedeniyle soruşturulmakta, tutuklanmakta, işlerinden atılmakta. Değerli arkadaşlarım, Eskişehir'den örnek vereyim. Türkiye'nin en önemli psikiyatri hocası
Bir dakika ilave ediyorum.
Cem Kaptanoğlu ve onlarca hocamız çok sevdikleri akademiden ayrılmak zorunda bırakıldılar. İşte Ankara Üniversitesi'nden Cenk Yiğiter üniversiteden atıldı. Avukatlık yapayım dedi, engellendi. Yeniden üniversiteye girdi, kazandı, öğrenci olamazsın dediler. Pasaportu elinden aldı. Bu insanlar ne yapsınlar değerli arkadaşlarım?
Türkiye'de yaşanan Türkiye'de kalmıyor. Tüm dünya görüyor. Dünyadan Türkiye'ye gelen, Erasmus'la gelen akademisyenlerin sayısında da %50 azalma var. Yani değerli arkadaşlarım, Türkiye neyi kaybetmekte? Giden her beyin yüksek teknolojide gerileme demek, bilim üretiminde, Ar-Ge'de, ileri sanayide duraklama, düşüş demek, kamu hizmetinde, mesela sağlıkta, eğitimde nitelik kaybı demek, özetle insani geri kalmışlık demek. Sorun nasıl çözülür? Sorun, değerli arkadaşlarım, bu beyin göçünü önlemek için istediğimiz bu araştırma komisyonu kurulsa da kurulmasa da yapmamız gereken şey belli. Bir an önce demokrasimizi iyileştirmek, özgürlük ve güven ortamını sağlamakla işe başlamalıyız. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.
Teşekkürler Sayın Çakırözer. Öneri üzerinde söz isteyen İYİ Parti grubu adına Kocaeli Milletvekilimiz Sayın Lütfü Türkkan. Süremiz 3 dakika Sayın Türkkan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup önerisiyle alakalı konuşmama iki örnekle başlamak istiyorum. Antalya'da iki lise öğrencisi kardeşimiz öğretmenleriyle beraber bir ilaç yapıyorlar. Bu ilacı geç iyileşen yaraların ve yanıkların tedavisinde kullanmak üzere tasarlıyorlar. Üstelik ilaç yapımında kimyasallar yerine atık yengeç ve karides kabukları kullanıyorlar. Bizim tübitak var ya, bir zamanlar hayvanat bahçesinin müdürünü başına atadığımız tübitak, bu yavrularımızın bu başvurusunu reddediyor. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bu proje Amerika'da 54 ülkeden ve 2450 proje arasında birinci seçiliyor. Bizim TÜBİTAK'ın reddettiği bu proje. Diğer bir örnek de şöyle, Manisa'dan, bizim Tamer Akal'ın memleketinden lise öğrencisi 4 tane yavrumuz hastane, toplu taşıma gibi araçlarda üst solunum yolları enfeksiyonu ve bu hastalıkların fazla olduğunu fark ederek öğretmenleriyle bir projeye başlıyorlar. Bu projeyi başarıyla neticelendiriyorlar. İnsanların toplu olarak bulundukları yerlerdeki havalandırma temizliğini kimyasallarla değil de bitkisel bir takım karışımlarla bir antiseptik oluşturuyorlar. Bir temizleyici hazırlıyorlar. Sonra hiç tahmin edemediğiniz gibi, aslında hepimizin bildiği gibi tübitak bu projeyi de reddediyor. Kabul etmiyor. Ve bu bizim çocuklarımız var ya, onlar %100 yerli ve milli olan bu projelerini Harvard'da ve Almanya Uluslararası Sanat ve Bilim Konferansı'na davet edilerek orada anlatıyorlar. Arkadaşlar, bunların hiçbirisi şaka değil, hepsi ciddi şeyler. Hollanda Göç ve Vatandaşlık Kurumu verilerine baktığınızda geçen yılın 11 aylık bölümünde, 2018'in 11 aylık bölümünde Türkiye'den 1020 akademisyen ve yüksek eğitimli kişinin Hollanda'ya başvuruda bulunduğunu söylüyor. Yani siz bu 1020 tane kişinin hepsi de vatan haini. Bunlar var ya, bu vatanı hiç sevmiyorlar derseniz haksızlık etmiş olursunuz. Bence şapkayı önünüze koyup düşünmenin zamanıdır. Çok geç olmadan. TÜİK verilerine bakıyorsunuz. Türkiye'den göç eden kişi sayısı 2017 yılında bir önceki yıla %43 olarak artmış, 253.640 olmuş. Sayın Cumhurbaşkanı bu rakamı yalanladı ama bu bizim rakamımız değil, bu TÜİK'in rakamı. Hani genel müdür yardımcısını görevden aldığınız var ya, bu doğru rakamları yayınlıyor diye, o kurumun rakamı bu. Üstelik çok daha acı bir şey söyleyeceğim size. Göç edenlerin %16'sı 25 ve 29 yaş arası. Yani bizim yarınlarımız, yani bizim umutlarımız, yani bizim gençlerimiz. Kendi vatanlarında değersiz hissediyorlar bu gençler kendilerini. Ve çok daha kötü bir şey söyleyeceğim. Yarına ait umutları yok. Biz gençlerimizin umutlarını
Bir dakika ilave ediyorum.
yarınlara taşıyamazsak bu ülkenin hali nice olur? Bu ülkenin geleceğinden ne bekleyebiliriz? Size çok üzülerek bir şey söylemek istiyorum. Sermaye kaçışından ayrıca bahsedebiliriz ama beyin göçünden bahsedeceğim. Makedonya nüfusu 1,5 milyon lira. 600 bini göçmen, 900 bin kişi yerleşik nüfusu var. Ülkenin ekonomik durumu belli. Şu anda Makedonya Büyükelçiliğine başvurmuş 670 tane 30 yaş altı genç var. Makedonya vatandaşı olmak istiyormuş. Oraya yerleşmek istiyormuş. Yani Türkiye Makedonya'dan daha mı kötü durumda? Sadece ekonomik açıdan ele almayın bunu. Türkiye'de insanlar üzerlerinde hissettikleri baskıdan da kaçıyorlar. İnsanlar mutsuz. Bu baskı ortamı değişmezse bu gençlerimizi çok daha fazla bu ülkede tutamayacağız. Umuyorum aklımız başımıza gelir vakit çok geçmeden. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkürler Sayın Türkkan. Öneri üzerinde söz isteyen Halkların Demokratik Partisi grubu adına Mersin Milletvekilimiz Sayın Rıdvan Turan. Süremiz 3 dakika Sayın Turan.
Sayın Başkan, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bilim göçünü engellemenin, beyin göçünü engellemenin tek yolu ülkedeki özgürlük ortamının artmasıdır. Su akar yatağını bulur derler. Aynı onun gibi Beyin göçü de bilimsel süreçlerle iştigal eden insanlar da kendileri için en uygun yerler nerelerse oralara giderler. Bugün Türkiye'de ciddi bir beyin göçü sorununu tartışıyorsak bununla eş anlamlı olarak ülkedeki demokrasi meselesini ele almak ve tartışmak zorundayız. Bakın, Barış Bildirisi'ne imza atan binlerce akademisyen görevlerinden uzaklaştırıldı. Savaş bir halk sağlığı sorundur diyen meslektaşım hekimler, ki bunların önemlice bir kısmı akademisyendi, akademiden uzaklaştırıldı. AKP iktidarında kendine benzemeyen hemen herkes bir biçimiyle yaşam koşulları zorlaştırılmak suretiyle bir tür toplumsal mobbing uygulanmak suretiyle dışarıya gitme gerçeğiyle karşı karşıya bırakılıyor. Fakülteden beraber mezun olduğumuz bir arkadaşım 2 ay önce bana enteresan bir şey söyledi. Bu arkadaş genetikçi ve Türkiye'nin genetik alanında çok iyi isimlerinden birisi. İsmi bende saklı. Yazdığım makalenin enstitü müdürü tarafından içinde evrim teorisi vurgusu olduğu sebebiyle eleştirilmesi ve bir gerilim çıkması sebebiyle makalemi yayınlamaktan vazgeçtim, ülkeyi terk etmeyi düşünüyorum dedi. Bu gelinen galiba son nokta. Bilime karşı ne kadar yabancı davranırsak bilim de bize bu kadar yabancı davranır. Aslında bazı örnekler var. Bakın, İkinci Savaş'ta Nazi zulmünden kaçan Alman bilim insanları ABD'yi var ettiler. Einstein'dan Oppenheimer'a kadar nükleer fizik alanında çalışan insanlar Manhattan Projesi'ni ortaya koydular. Ya da uzay programı Von Braun gibi öncü fizikçilerin sayesinde gelişti. ABD yapan şey tam da oradan gelenlerdi. Peki geride Almanya'ya ait ne kaldı? Arkadaşlar, Almanya şu anda bütün İslam ülkelerinin ürettiği gayri safi milli hasılanın daha fazlasını üreten bir ülke. Buna rağmen Almanya ikinci savaşta kaybettiği akademisyenlerden, yani yaşadığı bilim göçünden dolayı şu anda akademik olarak hala iki ayağın üzerine durabilmiş durumda değil. Bütün ileri haline rağmen, gayri safi milli hasıla üretmek noktasındaki maharetine rağmen durum ne yazık ki böyle. O dönemde 1500 civarında akademisyen ABD'ye gitti, 800 civarında akademisyen Türkiye'ye geldi. Hani 30'larda %10'larla bir büyümeden bahsedilir ya, işte önemli sebeplerinden bir tanesi Türkiye'ye gelen, İstanbul Üniversitesi'nde var eden, Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'ni Ankara Üniversitesi'nde var eden çok sayıda Alman
Bir dakika ilave edeyim.
Bunlar bu hale geldi. Dedim ya, bilim özgür çalışabileceği yeri arar ve sonuçta bulur. Lidere kesin itaatin olduğu, ideolojinin bilim üzerinde hegemonya tesis ettiği yerlerde bilimsel gelişme olmaz ve beyin de ister istemez başka ülkelerde kendisini var etmeye başlar. Yani bunu antik toplum için de söyleyebiliriz. Antik Yunan'ın felsefi temeli daha sonra İslam medeniyetini bir ölçüde belirledi. Orada oluşan muazzam sentez bu defa Batı'ya döndü ve Batı'yı önemli ölçüde belirledi. Şimdi bunların hepsi entelektüel varlığın akışıydı, entelektüel bir süreçti. Valla büyük olasılıkla bu kabul edilmeyecek. Ben kabul edilmesini çok isterdim bu önergenin ama kabul edilemeyecek. Yalnız ben size söyleyeyim. Bilim, beyin Nazi Almanya'sından niye göçtüyse AKP Türkiye'sinden de o sayede göçüyor değerli arkadaşlar. Saygılar sunuyorum.
Öneri üzerinde söz isteyen diyecektim ama Sayın Grup Başkan Vekili bir açıklama mı bulunacaksınız?
Bir cümleyle kayıtlara geçmesi açısından son cümlesinde <clears throat> AKP hükümeti diyerek Nazi Almanya'sıyla bir benzeşme yapılmak istendi.
Buyurun.
Dolayısıyla <clears throat> bunu kesinlikle reddediyoruz. Türkiye demokratik bir ülkedir. Millet iradesinin geçerli olduğu ve yönetimin millet iradesiyle teşekkül ettiği, özgürlüklerin genişletildiği, temel hak ve özgürlüklerin yargı düzeninde korunduğu, her bir kişinin idari ve yargı başvurularının rahatlıkla yapılabildiği ve neticelendirildiği demokratik, özgür bir ülkedir. Elhamdülillah bilim düzeyinde de ne noktalara geldiğimizi biraz sonra değerli arkadaşlarımız kendi sıralarına geldiğinde açıklayacaklar.
Peki.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Öneri üzerinde söz isteyen Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Konya Milletvekilimiz Sayın Orhan Erdem. Süremiz 3 dakika Sayın Erdem.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. CHP grup önerisi üzerinde söz almış bulunmaktayım. Öncelikle Amerikan New York Times gazetesinde çıkan bir yazıyla ilgili gündemde artan bir söyleme buradan rakamlarla cevap vermek istiyorum. Bu haberde 250 bin Türk'ün ülkeden göçü ifade edilmekte.
Bir kere bu sayının doğrusu 113.326 kişi. Bununla birlikte Türkiye'ye yurt dışından göç eden Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı sayısı 101.772. Yurt dışına verilen net göç sayısı 11.554. Bu haberdeki ifadeler, ne yazık ki haber kaynağı da bunu düzelteceğini umuyoruz. TÜİK'ten alınmış ancak doğru verilmemiştir. Hepimiz biliyoruz, İstatistikte rakamlar yalan söylemez, İnsanlar rakamları yalan söyleyecek hale çevirir. Bunu hepimiz biliyoruz. Ben gerçek rakamları verdim.
Karşılıklı olmasın değerli arkadaşlarım. Sayın Erdem, siz genel kurula hitap edin.
Bu konuda Cumhurbaşkanlığı sistemiyle 100 günlük, ilk 100 günlük programda tübitak ile Uluslararası Lider Araştırmaları programı hazırlanmış. 15 Aralık'ta başlayan bu süreç 15-2 Şubat ayına 2019'una kadar devam ediyor. Bu ne getiriyor? Tersine beyin göçü açısından yurt dışından ülkemize gelecek akademisyenlere, araştırmacılara ilk etapta 1 milyona varan araştırmacı desteği, aylık 24 bin burs, aile yardımı, sayfalarca haklar oluşturan bir yeni lider araştırmaları programı da başlatıldı. Bunun dışında ben Milli Eğitim Bakanlığı'nda 6 yıl aşkın bakan yardımcılığı yaptım. Bu göç olarak ifade edilen şeyin bir kısmını ülkemiz kendisi de sağlıyor. Sadece Milli Eğitim Bakanlığı 1416 sayılı kanunla her yıl 1000 kişiyi yurt dışına 2 yıllık, 3 yıllık doktora, post doktora gönderiyor. YÖK gönderiyor. Yine tübitak gönderiyor, üniversiteler gönderiyor. AK Parti ile birlikte zaten bu konuda bir hareketlilik yaratıldı. Bu göçün gidip kalan bir göç değil, aksine birçoğu orada eğitimini
Sayın Erdem, bir dakika ilave edelim.
dönen kişilerden olduğunu da ifade etmek isterim. Böyle olmasa 2002 yılında bu ülkenin en önemli sanayisi, savunma sanayinin %80'i yabancı iken bugün bu oran %35'lere düşürülebilir miydi? Şu anda %65 yerli üretim yapıyoruz. Yine birçok alanda ülkemizin yetişmiş insanları önemli konularda başarılara imza atıyor. Ben kısacası bu konuda Bir önergeye gerek kalmadan ülkemizin ilgili birimlerinin bu konuya gerekli katkıyı, desteği verdiğini ifade etmek istiyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Buyurun Sayın Özkoç.
Kaynağımızın bir gazete, Amerikan menşeli bir gazete olduğunu ifade ederek sayın konuşmacının bilgi kaynağını farklı yönde anlamlandırmıştır. Bu konuda yerinden alkışa göre bir söz verirseniz Sayın Utku Bey'e izah etsin efendim.
Peki.
Sağ olun.
Sayın Çakırözer'in mikrofonu açalım değerli arkadaşlar.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ben zaten konuşmamda şeyi söylemiştim. Bu konunun sadece New York Times makalesi ile gündeme gelmediğini, Türkiye'nin gündeminde olduğunu uzun uzun anlatmıştım. Ancak o makale bağlamında ben o makaledeki 200 küsür bin rakamını da kullanmadım. Tam tersine istatistik kurumunun, kendi kurumumuzun rakamını kullandım. Burada dikkat çekici bir olgu var. Değerli mevkidaşımıza Adalet ve Kalkınma Partili onu hatırlatmak isterim. O da şu. Geçen yıl Türkiye'den, yani 2016-2017 arasında Türkiye'den yurt dışına göç eden sayısı 69 bin. 2017-2018'de bu rakam 113 bine çıkıyor. Yaklaşık neredeyse iki katına yakın, %70'leri 80'leri bulan bir oran. Kendisinin bahsettiği Cumhurbaşkanlığı'nın bu makaleyle ilgili yaptığı açıklamada biliyorsunuz, işte ülkemize gelen de oluyor dedi. Ben de konuşmamda ondan bahsettim. Gelenler oluyor diyebilirsiniz diye. Gelen rakamı yani 2000,
Toparlayın hemen Sayın Çakırözer.
bakın 2016 ile 2017 arasında ülkemize gelen sayısı 107 bin iken, yani ülkemize göç eden, 2017-2018 arasında bu rakam 101 bine düşüyor. 101 bine, yani 6 bin azalma var. Bir yerden gidenler iki kat artarken gelenler de azalıyor. Ben de konuşmamda bilim insanlarının da gelişinde azalma olduğunu da söylemiştim. Yine Sayın mevkidaşımın konuşmasında hükümetin projelerinden bahsetti. Biz de bu projeleri izledik. Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Bilim Sanayi Bakanı'nın teşviklerini. Bakın o teşviklerin işte bir perşembe günüydü, Kasım ayında yanılmıyorsam, teşvikler açıklandı. Bakın bu teşviklerden bir gün sonra Türkiye'de Cuma günü aralarında Boğaziçi Üniversitesi Matematik Bölümü öğretim üyesi Profesör Betül Tanbay ve Bilgi Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı Profesör Turgut Tarhanlı'nın da bulunduğu çok sayıda bilim insanı evleri basılarak gözaltına alındı. Yani sadece teşvikle, para önermekle ya da başka Güzel gelecek vaatlerle olmuyor. Ülkenizde demokrasi olmayınca, ülkenizde siz bilim insanlarını yaka paça götürürseniz siz
Peki, teşekkür ederim. Öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, bir saniye Sayın Türkkan, kabul edenler, kabul etmeyenler, öneri kabul edilmemiştir. Buyurun Sayın Türkkan.
Benim konuşmamda sarf ettiğim rakamların doğru olmadığını bahisle beni doğru söylememekle itham etti. Bununla ilgili bir cevap hakkımı yerimden kullanmak istiyorum.
Buyurun, buyurun yerinizden. Buyurun efendim. Buyurun siz de verin. Bundan sonra birkaç arkadaşımıza yerinden söz vereceğim 60'a göre. Ondan sonra bir ara vereceğiz arkadaşlar. Buyurun.
Evet Sayın Başkan, ben biraz evvel Türkiye'de göçle ilgili bazı rakamlar verdim. Bu rakamların da benim kendi bilgilerim değil, Türkiye İstatistik Kurumu'nun rakamları olduğunu söyledim. Hatta bir şey daha ilave ettim. Sayın Cumhurbaşkanı yalanladı bu rakamları dedim ama şu anda gösteriyorum size 5 Eylül 2018 tarihli Türkiye İstatistik Kurumu sayfası. Şimdi burada bir hadise var. TÜİK yalan söylüyorsa, yalan söyleyen bir kurumun bu devlette hala ne iş yaptığını biz vatandaş olarak merak ediyoruz. Ama TÜİK doğru söylüyorsa Sayın Cumhurbaşkanı niye yalan söyleme gereği hissediyor? İkisinden bir tanesini tercih etmek lazım. Size daha acı bir gerçekten bahsedeceğim. Biraz evvel %15,5 genç nüfusundan bahsetmiştim. 24-29. 20 ile 29 yaş arasını alırsanız yurt dışına çıkan genç nüfus göç edenlerin arasında %42,6. Yani gençlerimiz kaçıyor. Gençler sadece ekonomik sahiplerle kaçmıyorlar. Demokrasi olmadığı için kaçıyorlar. Hukukun rafa kaldırıldığı için kaçıyorlar. Adaletsizlik olduğu için kaçıyorlar. Yarınlara ait umutları olmadığı için kaçıyorlar. Bu gençler benim gençlerim değil, bizim gençlerimiz. Sizin de akrabalarınızdan gidenler var. Dolayısıyla bu gençlerin bu yurt dışına kaçışını engellemek, bu konuda araştırma istemek sadece bizim değil, sizin de vazifeniz olmalı diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum efendim.
Teşekkür ederim. Bir.